Ömer Faruk Şen. Bugün Banana Eats oynayacağız. Ve deminki maç şimdi bitmiş. Evet arkadaşlar, bu oyunda muzdan kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar, muzdan kaçarken böyle son bir dakika süre kaldığında kapı açılıp o kapıdan çıkmamız lazım. Hangisi olsa. Şimdi
Abi ikinciyi seç bence.
Page.
Şimdi burada bir.
Bunun yanında kardeşim var. Sana bir de bence Alice Page olsun.
Yok ya, o çok zor olur.
Ben Alice Page'i seçtim.
Bundan sonra öyle yapalım.
İki muz çok alakasız çünkü. Hop.
Lan muz oyundan çıkmış.
Aa,
Muz oyundan çıkmış abi.
Neyse. Seni biliyorum.
Şans. Abi <laughs> dur da yanına geleyim.
Seni az konuşursan sevinirim.
Tamam.
Şimdi map şu olsun. Ağaç kaldı da acaba hangisi? Evet, Alice Page olsun. Ay, yanlışlıkla eğilmişim. Evet arkadaşlar, şu tabaktaki herhalde.
Abi.
Oy, banananın üstüne üstüne gidiyordum ya.
Dolaplarda saklanmayı unutma.
Ay. No. Bir can gitti.
Ama benim yakınlarımda diyor zaten.
Arkadaşlar bir de
Çantam yakınlarında diyor bana.
muz sizi bir kere ısırdığında sadece size kalkan geliyor ve hızlı koşmaya başlıyorsunuz. Ama 3 canınız da gittiğinde kaybediyorsunuz. Neyse.
Abi ben de bir iki tane kek buldum. Bir tane daha kek buldum ama.
Evet arkadaşlar. Şurada ne var ya? Neyse evet arkadaşlar. Şu anda arkamdaki aleti görüyorsunuz. Muz yakında değil.
Şunu. Hey. Arkadaşlar bir saniye, ben bir şey deneyeceğim. Oluyor mu acaba? Ha, olmuyor. Evet, bunu yapmışlar. Uy. Oraya çıktığım yerden de muzun üstüne düşmem. Ya çantama.
Benim de burada bir canım gitti abi ya.
Arkadaşlar çantanıza bakmanız lazım bu oyunda. Yoksa böyle kaybediyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden map seçiyoruz.
Bunu ben onu seçerim.
Şimdi hadi ya, ben seçemedim, neyse.
Ben onu seçtim. İkinci.
X5, X5. Ay ya, 2 kazandı.
Abi ikinci olarak seçti. Birinci olarak seçti. Oo, bak bak bak. Bak benim istediğim çıkmış bir de üstüne. Ben süperim bunda yani.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakal abla.
Hoşça kal abla.
Buz dibinde diyor. Hemen saklanıyorum. Yani ben bir yapboz çözüyorum bu arada.
Abi ne alaka? Ya arkadaşlar işte böyle şansınıza bakmanız lazım.
Benim yakınımda değil.
Muz benim peşimde değil mi derken ısırdı. Daha muz uzaktan mı ısırdı? Yoksa bana mı öyle geldi?
Evet, yapbozu tamamladım.
Muz.
Yuhu. Hayır ya.
Uy. No!
Ne oldu?
Ya arkadaşlar ben bu yüzden ikiliyi seçmiyorum. İki kişi sizi sıkıştırıyor. Evet arkadaşlar yeniden harita seçme yerindeyiz. Bu sefer de şu olsun.
Dur ya, hangisini? Tek. Oh, herkes ikincinin daha kötü, ikincinin daha kötü olduğunu öğrendi iki kişi dışında artık böyle yapıyorlar.
X-Page. Evet. Bakalım muz muyum?
Ana muzum, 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 muzum. İlk ikinci elimde muz olmak yani benim için çok büyük bir şey. Yani hatırladın mı?
Yalnız abin
Muz kostümlü biri muz olarak bize saldırıyordu.
Sinan yalnız abinim diye bana saldırmamazlık etme, tamam mı?
Hı hı.
Eşit olsun.
Bananadan kaçmıyorlar ya. Bu bananayı yiyebilir miyim?
Uy.
Aa, CTRL ile muz koyuyorum şimdi. Gel buraya. Ay burada vana var ve vananın bir kez çevrilmesi kalmış. Bunu yap istersen.
Doğru artık onu. Sinan bir de yapboz parçaları orada görev yapıldığını gösteriyor.
İyi.
Kapının açılmasına 2 dakika kalmış.
Ama birini ısırdım. Daha ne demeli?
Çok bir şey olmamış. Ya pasta dilimleri bulmam lazım.
Gelin buraya. Gelin buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Şöyle birazcık orada doğru.
Yok.
Ama gerçekten de sen yerinde dur. Ben bu eli kazanayım. Sonra sen muz olduğunda ben de senin yanına gelirim. Sen de beni ham yaparsın.
Yo.
Ama ben çok aç bir muzum.
Ramazandayız, unutma.
Ama ben oruç tutmayan bir muzum. Dadam dam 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 dadam. Yaşasın beşlik aldım.
Bir de beni görmedin de.
Hayır abi.
<laughs>
Sana geliyorum işte.
Gittim gittim. Hiç uğraşma, kaçtım ben. <laughs>
Şöyle. CTRL'ye
Arkadaşlar bir de kaçınca bayağı iş para falan verdi.
Bir tane kızı. Tamam. Hayır.
Evet, X-Page.
<laughs>
No. Neyse arkadaşlar, ilkliğe de razıyız. Yani muz olayım yeter.
Ben de. Ya muz değilim sen. Muzsun değil mi? Evet muzsun.
Bak bakayım aralarındakine ben var mıymışım?
Muzsun. Helal sana hayırlı uğurlu olsun.
Yalnız muz olduğum için doğru düzgün bir şey göremiyorum ha. Muz tüm ekranı kaplıyor ya. Muz olmanın en büyük sorunu.
Bu hile sayılmaz mıydı şimdi?
Ne?
Ben orada gittim, çıktım. O geldi, ısırdı. Sonra diğer taraftan da geldi, bir kez daha ısırdı. Hile sayılmaz mıydı?
Sayılmaz da uy. Gel gel ısıracağım.
Sen mi yaptın?
Isırdım ısırdım.
Sen yaptın dedim.
Yani sanırım birini öldürdüm de. Ki Sina kimi öldürdüğümü falan hiç bilmiyorum da.
Öldürdüysen o bendim.
Sen değildin, onu biliyorum. 3 kişi vardı zaten, sana denk geldiyse çok büyük şans. Abi ısır. Bak sen onları ısırmak için seçildin. Yeah, yedim. Gelin. Ama muz koyamıyorum ya ben. Bir saniye, adam öldü. Sanırım Robux'la yeniden canlandı da. Neyse yedim. <laughs> Yeniden yedim. Yeah, yedim. Dün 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 dün. Evet arkadaşlar, şu anda yani kapının oraya gitmemiz lazım. Çünkü süre birkaç saniye kaldı.
Abi bak ben ne yaptım. Artık daha iyi. Bak daha güçlü oldum.
Arkadaşlar bir de bu el son el. Sonra videoyu kapatacağım. Çünkü biraz uzun olmuş.
Ama ikinci bölümünde yapabiliriz.
Evet arkadaşlar. Yani isterseniz ikinci bölümde yapabiliriz. Hatta yapacağız direkt.
Aynen.
Dın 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 dın.
Bunu bitirdikten sonra hemen de yapabiliriz.
Ya bir kişi kalmış da bulamıyoruz. Nerede ya? Yay! Takım arkadaşı ilk kez bir işe yaradı ve kazandık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun.
Şimdi arkasından bir video daha yapalım mı abi?
Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.